Mühür, işaret, belirti ve bunları basmaya yarayan araç anlamlarına gelen tamga, yani damga sözü çok eski geçmişi olan bir kelimedir. Eski Türk yazıtlarından birinde yerdeki tamkalı yılkı bunsuz erti, yani yerdeki damgalı yılkı sayısız idi deyişine rastlanıyor. Buradan da anlaşılacağı gibi damga yılkılara yani atlara da vurulan bir işarettir. Orhun'da bulunan yazıtlardaki Göktürk alfabesi harflerini damgalara benzetenler de çıkmıştır. Gerçekten de daha önceki veya sonraki yüzyıllarda birçok yerde damga olarak görülen işaretler bu harflere çok benzemektedir.
Damga e, Türk tarihi içerisinde oldukça geniş bir yere sahip. Eski Türk yazıtlarında mesela Kültigin yazısının en üstün, üstünde bir geyik motifi görürüz ki bu Köktürklerin e, hanedanlık damgası, hanedanlık işareti olduğunu belirten e, özel bir çizgidir. Yani damgalar da çizgilerle yapılmış. Bugünkü geyik motifi ele alınmış ama yalnız çizgiler, böyle tek hatlı çizgiler kullanılmış. E, Türkler yalnız geyik mi kullanmışlar? Hayır. Dağ keçisini motif olarak almışlar. Boğa bunu almışlar. At almışlar.
E, koç, koyun, özellikle bo- boynuzlu koçları e, motif olarak almışlar.
Tamga, en, im, yanış adı verilen bu işaretler değişik tekniklerle çok değişik alanlarda uygulanmıştır. Hayvanların değişik bölgelerine, kovanlara, ambarlara, mezar taşlarına, kilim, halı ve keçelere, heybe, torba ve un çuvallarına, takılara, nazarlık ve evlerin değişik bölümlerine, kapkacağa, dövmelere, at koşum takımlarına vurulan veya yapılan damgalar, yanışlar, im ve enler vardır.
E, Orta Asya'da gelişip şekillenen e, bu damgalar oradan Anadolu'ya da getirilmiş. Mesela bugün Kırgızistan'da hala bazı yörelerde görebildiğimiz damgaların Anadolu'da da herhangi bir Anadolu köyünde de işaretini görebiliyoruz. Mesela Batı Anadolu'nun pek çok yöresinde fırın kapakları üzerine bereket motifi olarak damgalar konmuş. Yani fırından çıkan ekmeğin insanları doyuracağı, hatta buğday halindeyken depolandığı e, buğday ambarlarının kapakları üzerine, kapıları üzerine bereket sembollerini, e, e, sembolü olarak e, damgaların işaretlendiğini görüyoruz.
Damgalar bir boyun, ailenin, aşiretin veya kişinin imzası, işareti gibidir. Bu açıdan bakınca fermanlarda gördüğümüz tuğralar da sultanların kullandığı birer damga sayılabilir.
Damga Türk boylarının kendi işaretleriydi. Her Türk boyunun kendine göre bir işaretleri vardı. İşte Kayı boyunun diyelim ki böyle bir çizgi üzerinde ay şeklinde bir işareti, yanda iki tane çizgi olmak şeklinde. Diğer boylarında kendilerine göre damgaları veya tamgaları eski ifadeyle vardı.
Türk kültüründe o kadar çok çeşitli damgaya yani en, im ve motife rastlanır ki binlerle ifade edilir. Bazı araştırmacılar damga ve motifler üzerine yaptıkları çalışmalarda binlerce örneğe yer vermişlerdir.
Damga oldukça geniş bir konu. Benim bu konuda yayınlanmış bir eserim var. Orta Asya'dan Anadolu'ya Türk damgaları diye. Şimdi o konudaki çalışmam genişledi. Bütün Türk dünyasını içerisine alan Türk damgaları adını taşıyan geniş, belki de bin beş yüz sayfalık bir eser haline gelecek. Önümüzdeki yıllarda sanırım baskıya verebileceğim. Bu konu oldukça geniş ve Türk kültürü içinde de oldukça önemli bir yere sahip. Çünkü bütün Türk dünyasında kuzeyden güneye, doğudan batıya Türklerin yaşadığı her yerde bu damgaları biz görebilmekteyiz.
Kültürümüzde motiflerin çok önemli yeri var. Erdoğan Ferit Koyaş isimli bir dostum ile birlikte motif toplamaya karar verdik. Türkologlarla haberleştik, mektuplaştık. Macaristan, Avusturya, Bulgaristan, Eflak, Buğdan, hatta Polonya sınırına kadar, batıda Orta Asya'ya kadar doğuda ne kadar motifimiz varsa taşa, deriye, çoraba, kumaşa işlenmiş motifimiz varsa toparlamaya çalıştık. Ve binlerce motif elde ettik. Bunun üç bin adedini İngilizce ve Türkçe olarak kitaplaştırdık.
Bugün azalmakla birlikte eski Türk hayatında hayvancılık önemli bir geçim kaynağıydı. Bu meslek bir ekonomik faaliyet olmakla birlikte kültürel pek çok yansıması vardı. Bunlardan birisi de hayvanlara damga yani en vurulmasıydı. Ene bazı yörelerde nişan ve belirti dendiği de olurdu. Binlerce hayvana sahip boy, aile ve aşiretler birbirine yakın yayla ve köylerde, hatta aynı yayla ve köyde yaşardı. Bu yüzden sürüdeki hayvanların birbirine karışmaması için hayvanlarını damgalarlardı. Damga birkaç türlü yapılabilirdi. Dağlama, kertme denilen keserek işaretleme, oyma veya delme en çok kullanılan tekniklerdi.
En işaret demek, damga demek. Damganın bir karşılığı. İm de bugün e, imge dediğimiz imge, imin üzerine konulmuş, G ile yapılmış bir e, şeyin kökü. O da işaret demek. E, İmler Anadolu'da genellikle boya ile koyunların, öbür şeyde ilk bahsettiğim damgalar genellikle kapılara şey diliyor, kazılıyordu veyahut boyayla vuruluyordu ama koyunun yünü biraz kabarık olduğu için toprak boyasıyla, özellikle kırmızı toprak boyasıyla koyunların üzerine e, im koyarlar. En bu çok farklı bir işaret. Koyunu fazla olan ya da keçisi fazla olan kişilerin özellikle koyunların kulaklarına yaptıkları işareti engi, Anadolu'da bunun adı böyledir. E, farklı işarete koyar, oyar, deler, keser, ya oyar ya deler, ya keser ya e, oyar. Yani farklı farklı her sülalenin hayvanının kulağındaki tek ya da çift, işte sağı oyuk, efendim solu oyuk ve delik, solu yirik, sağı yirik ve delik gibi ad, adlar alır. Hepsinin ayrı ayrı işaretleri vardı. Bir de keserler. Bazı kulağı kesilmiş koyunlar görürsünüz ki bunlar hepsi de endir. O koyun sürüsünü besleyen, üreten kişinin bu koyun bana aittir Diye vurduğu damgadır.
En iki türlü olur. Birisi kulağını diler veyahut da kulağının birini keser. Bir de ateşe bir demir e, ısıtılır, kalçasına herhangi bir yerde basılır, buna en derler.
Adım Fethi. Ben çobanıyım. Çayırda otururum. Koyundan kulaklarını en yaparız. İşte kulakları kesik. Bu enleri de hayvanların belirlenmesi için yaparız.
Bu yen iki kulağının ucunda. Bu benim, bu mal benim olduğuna dair. Olmak üzere işaret bir. Bak. Bak gel. V şekli görüyor musun? Kimisini kırmızı boyalı, kimisini sarı boyalı, kimisinin kulağının şurası oyuk. Şu kulağı kesik. Şuradan. Adamın sol kulağı kesik. Beninin sağ kulağı, sol kulağı ikisi kesik. Onun sol kulağı kesik.
Benim ucunda kezdi, arkasında bir oyma deriz biz. Ucuna şöyle bir V şeklinde oldu, arkasında da bir oymamız oldu. Benim nişanım öyleydi. Ötekininki de benimkini bilir, o da başka türlü yapardı. Birbirimize karıştı buradan biliriz. Kendi mal sahibi bilir de yalnız tuttuğu çoban bilmez. Çoban da onu işinden ayırır.
Yani şimdi bu, bu el var, bu gördüğünüz el var ya. Bunu biz yani kırktığımın makasıyla yani buradan keseriz. Benim hayvanlarımda iki en vardır. Biri oyma, biri kırlangıç kuyruğudur. Şu ucundakına. Şuna, şu da oyum diyoruz. Anasından doğudan sonra kuzu yıkan bir ay sonra vurabilir.
Bu işaretler sayesinde binlerce hayvanlık sürüler birbirinden kolayca ayrılır ve yanlışlıkla dahi olsa hayvanların başka sürüye karışması önlenirdi. Çünkü hangi işaretin hangi boya veya aileye ait olduğu bilinirdi.
Bunlar e, hayvanların birbirine karışmasını önlerdi. Bir ailenin yüz tane keçisi, yüz tane koyunu, iki yüz tane, üç yüz tane, hatta yer yer beş yüz tane, bin tane koyun olurdu. Bunları ayırt etmek çok zordu. İşte bu enlemeler en e, temelde bu işi sağlardı. Birbirine karışmasını önlerdi. Herkesin koyunu kolaylıkla birbirinden ayrılabilirdi.
Hayvanlarımız bir yerde karışırdı köy içinde veya yolda gelirken karışırdı. Hayvanlarımızın kulaklarından nişan yapardık böyle. Yani buraya oyma yapardık. Kimisi böyle e, kırlangıç yaparlardı böyle. Böyle kırlangıç yaparlardı. Yani öyle elinden malımızı bilirdik yani. Her hanenin bir şeysi vardı yani, işareti vardır hayvanında yani kulağında.
Koyunları arkadaşların namında böyle birlikte güderdik komşularla. Bilinmeyen, bilinmeyenlerini hepsine en keserdik. Herkesin kendine göre bir eni vardı.
Kulaklarından, kimisi sağ kulağından, kimisi sol kulağından, kimisi önünden kulağın, kimisi arka tarafından böyle en keserdik. Şu benim, şu senin, o zaman belli olurdu. Kuzulara da aynı yine en keserdik öyle.
Eskiden en yapardık ama şimdi en yerine boya yapıyoruz.
Bizim bu yanışlarımıza, nakışlarımıza karşı merakım çocukluk yıllarımda başlıyor. Sanırım altı ya da yedi yaşlarındaydım. Bir ikindi üzeri yağmur henüz dinmiş, mahallemizden bir ihtiyarla yan yana bir kütük üzerine oturmuş, etrafı seyrediyorken az ötemizden bir atlı geçti. Tam hizamıza geldiğinde dede seslendi. Hey dedi, Süleyman Efendi nasıl? Atlı durdu. İyidir dedi, hastalıktan kurtuldu. Oğlu da askerden geldi. Peki bizden selam söyle. Aleyküm selam dedi atlı ve gitti. Ben şaşırdım. Çocuk aklımla bu bilmeceyi çözemedim. Dedim ki dede, sen bu süvariyi ilk defa görmüyor muydun? Evet dedi. Peki Süleyman Efendilerden olduğunu nereden anladın? Bak evlat dedi. Bizim insanımızda, bizim kültürümüzde nakış diye bir şey vardır. Bu nakışlar her obanın, her sülalenin özel malıdır. Onu bir başkası kullanamaz. O oba, o sülale, o nakışı çorabında, torbasında, heybesinde, kiliminde işler. Ana motif odur. O sebeple nakışına bakarak o kişinin hangi sülaleden olduğunu şak diye bilebiliriz.
Yurdumuzda ister yaylak kışlak esasına göre yaşayan, isterse yerleşik hayata geçmiş olan Yörük ve Türkmen köylerinde kilim, cicim, zili, sumak ve haba dokumacılığıyla heybe, çuval, yastık yapımı oldukça önemli bir yer tutar. Halı ve kilim dokumacılığı arasında ufak da olsa bazı farklar bulunur. Halıya göre kilim biraz daha dokuyucunun inisiyatifinde yürür. Dokuyucunun zihnindeki ve gönlündeki motifler dokurken ortaya çıkar. Kilim dokumacılığında önceden hazırlanan bir model bulunmaz. Ancak gelenek kalıpları içerisinde ve dokuma anında desenlerin özelliğine göre dik ve yan taşmalar yapılıp boşluklar doldurularak çalışılır.
Normalde kilim e, halıdan farklıdır. E, kilimin her iki yüzü de konu, do, şey kullanılır. Halı sadece bir yüzü kullanılır. Halıda yün yani e, bırakılır. Sadece bizim düz, yani bizim desenlerimiz hep açık açık ortadadır. İki yüzünü de kullanabiliyorsun. Kilimin de avantajı o oluyor.
Kilim ve halının e, Türklerin hayatında çok büyük yeri olduğunu biliyoruz. E, kilimleri e, genellikle halılar biraz daha e, özenle dokunur yahut onlar biraz daha e, lüks sayılabilir ama kilimler e, ve haba denilen keçi kılından yapılan e, sergiler, bunlar çok sık yapılan şeylerdi. Kilimlerde e, yani koyun yünü ve keçi kılı ipleri kullanılırdı. Bazen tamamen koyun yününden yapılmışsa yünden olan daha kıymetli olurdu.
Halıda bir sıra takibi yapılır. Genellikle bir model olduğu gibi resmedilir. Halıda ve kilimde her ilmek atışta, her kirkit vuruşta motifler biraz daha belirir. Türk insanının yanış dediği kilim motiflerine baktığımızda, ıstar tezgahının bize sunduğu renkli bir dünya ile karşılaşıyoruz. Sade ama şiirli bir dilin iklimine giriyoruz.
İşte koç başlarına benzeyen şeyler, e, koyunu, keçiyi sembolize eden böyle çizgi şeklindeki motifler, sonra bıtrak denilen dikeni temsil eden veya işte gülü temsil eden veya çeşitli tabiattaki varlık şeyleri, bitkileri e, ve hayvanları temsil eden motifler kullanıyorlardı. E, bazen bu kilimlerde e, bir genç kız bir kilimi dokurken orada kendi hayalini de dokurdu. Buna benzer kilimler de vardı. Yani orada bir çadır motifi yapar. Etrafını onun bir avlu motifiyle kaplar ve orada demek isterdi ki ben böyle bir ev kuracağım, bir aile kuracağım demek ister. Böyle motifler de kullanırlardı.
Bizim motiflerimizin bulucuları genellikle hanımlardır. Hanımlar tabiatla iç içe yaşarlar. Dikenlerle, çiçeklerle, yirmi çeşit yeşil, ile hatta böceklerle bir arada bulunurlar. Böceklerimiz bile motiflere girmiştir. Akrep motifi vardır. Ağaç motifleri vardır. Sonra insan motifleri vardır, stilize edilmiş. İki motif böyle karşılıklı gelir, yar yare küstü. Sonra onlar böyle yüz yüze döndürülür, yar yare karşı ismi verilir. Ve bunlar bordür halinde çepeçevre kilimi, halıyı sarar. Derler ki, ben bir keresinde rastladım. Halı okunur, tıpkı bir kitap gibi. Eğer ustasına çatmışsa, halı okuyucusu der ki, bu halıyı dokuyan kızın hevesleri şunlardı, erişemedikleri şunlardı. Kaynanasıyla şu sıralarda kavgalıymış. Beyini pek seviyor. Çocuk hasreti çekiyor. İleriye dönük bol hayali var. Güzel günleri bekliyor. Aynen böyle. Gürül gürül bir halıyı, bir kilimi okuyabilirler.
Kilimler, çullar genellikle ortadaki büyük yanışın adıyla anılıyor. Armutlu, direkli, tahta, kelebek ve göbek bazı halı ve çul adları.
Bu su çenge, el diyorlar yani böyle parmak parmak içine giriyor. Buna yıldızlı, buna çengelli.
Halı ve kilimlerde sayısız motif olduğundan çok sayıda halı ve kilim adına rastlıyoruz. Kilimler genellikle motif adlarıyla adlandırılırken halılar dokundukları ülkenin veya yörenin adıyla biliniyor. Mesela Türkmenistan'da dokunan halıya Türkmen halısı, Kazakistan'da dokunan halıya Kazak halısı denir. Yurdumuzda dokunan halıların bazıları dokundukları ilin veya ilçenin adıyla anılır. Sivas halısı, Yahyalı halısı, Uşak halısı, Isparta halısı, Hereke halısı, Gördes halısı, Döşemealtı halısı ülkemizde bulunan bazı halı çeşitleridir. Bu halılar genellikle düğüm sayılarına göre değerlendirilir. Düğüm sayısı az olanlara kaba halı, çok olanlara ince halı denir ve düğüm sayısı arttıkça halının değeri artar.
Bu yaygılarda iki tür düğüm şekli vardır ki bunlardan birisi Türk düğümü adını taşır. Türk düğümü dediğimiz iki çözgünün etrafına sarılan ve gevşek uçları çözgülerin arasından sıkıca geçirilen ipliktir. Diğer düğümse tek bir çözgü ipliğinin etrafına dolanıp diğer çözgünün etrafına gevşekçe sarılan ipliktir. Gevşek uçlardan biri iki çözgü arasından çekilirken diğer uç birleştirilen iki çözgünün dışına çıkar. İpek halılar hem kullanılan ham madde hem de düğüm sayısı itibariyle en değerli halılar arasında yer alır. Bugün ülkemize gelen turistlerin en çok ilgisini çeken eşyalardandır halı ve kilimlerimiz. Onlar gittikleri yörede halı ve kilim dokuyanları merakla ve ilgiyle takip etmekte, yaptıkları motifleri hayranlıkla seyretmektedirler. Ülkemizi gezen turistlerin birçoğu seyahat dönüşü yanlarında bir Türk halısı götürmek istemektedirler. Bu ilgi yeni değildir. Geçmiş yüzyıllarda da halı ve kilimlerimiz özellikle Avrupalılar tarafından çok beğenilirdi. Hatta batılı bir ressam olan Holbein resimlerinde Türk halılarını işlemişti. Onun tablolarındaki bu halılar zamanında o kadar çok ilgi görmüştü ki resimdeki halılar Holbein halısı diye bilinir olmuş, aranmıştı.
Kütahya'nın pınarları akışır. Zaptiyeler kol kol olmuş bakışır. Devriyeler kol kol olmuş dolaşır. Asa
Genç kızlarımızın, kadınlarımızın kilimleri, halıları dokuması gibi insanımız zaman içerisinde bazen yanık, bazen coşkulu bir sesle sözleri dokumuş, türküler yakmıştır.
Aman götürün
Yarime benim, yarime benim, dağlar dayanmıyor zarıma benim. Almış yüreğimin uyu, dermansız yare, gelmiyor zalım yanıma benim. Almış yüreğimin uyu, dermansız yare, gelmiyor o zalim yanıma benim.